Dualarını, üçüncü tekbirde bilenler cenazeye mahsus bir dua var, o duayı, bilmeyenler ise iyi bildiği bir duayı veya Fatiha suresini okuyabilirler. Dördüncü tekbir ile birlikte selam verip namazımızı tamamlıyoruz inşallah. Allah Celle Celaluhu'nun rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyitler için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim.
Kıymetli Müslümanlar, değerli hazirun, Yüce Rabbimiz öncelikle rızasını kazanmak için kılmış olduğumuz öğlen namazını, ihmal etmeden kılmış olduğumuz beş vakit namazlarımızı ve eda etmiş olduğumuz cenaze namazlarını dergâh izzetinde kabul eylesin. Ekrem Beyefendi'ye ve Tarık kardeşimize rahmetiyle muamele eylesin. Menzillerini mübarek eylesin. Makamlarını arttırsın. Dünyadaki yapmış oldukları amellerini, emellerini kendilerine yoldaş eylesin. Okuduğum ayet-i kerimede Mevlamız buyuruyor ki: Estaizu billah, bismillah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Buyuruyor ki Mevlamız, ben insanları ve cinleri yalnız bana ibadet etsin diye yarattım. Kulluk yapsınlar diye yarattım, beni bilsinler diye yarattım buyuruyor Mevlamız. Yani dünyada varoluş gayemiz sadece Mevlamızı bilmek. Ona karşı kulluk görevlerimizi en güzel şekilde, şuurlu bir şekilde, bilinçli bir şekilde yerine getirmektir. Bunun için dünyaya gönderildik, bunun için yaratıldık. Peki dünyada sahip olduklarımız ise neye sahipsek, makam, mevki, iş, güç, para, pul, evlat, çoluk, çocuk neye sahip isek bunlar da geçici olan bu dünya hayatının araçları. Amaç Allah'ın rızasını kazanmak. Haramlarına, helallerine dikkat ederek yaşamak. Amaç Hazreti Muhammed Mustafa'nın güzel ahlakını öğrenip sünnetini yaşamak. Amaç Kur'an'ı okuyup, öğrenip onunla en güzel şekilde amel etmek. Anne babamıza iyilik etmek, komşumuza iyi geçinmek, işimizde doğru olmak, vatanımıza, milletimize, özellikle de dinimize faydalı birer bireyler olmaktır. Rabbim amacımıza ve yaratılışımıza uygun bir şekilde yaşamayı, razı olduğu amellerle huzuruna varabilmeyi ve son nefesimize buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek ruhumuzu teslim etmeyi ve bunu söyleyerek yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Tarık Beyefendi'ye, Ekrem Beyefendi'ye ve Tarık kardeşimize Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Menzillerini mübarek eylesin. Tanıyanlar olarak, yakınları olarak, aileleri olarak iyi bir insan olduklarına ve Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Maddi manevi bütün haklarınızı helal ediniz. Bir dahi helal ediniz. Allah rızası için son kez canı gönülden helal ediniz. Yüce Rabbim yapmış olduğunuz şahitliği, helalliği kabul eylesin. Dualarımızın kabulü için, günahlarımızın affı için, manevi huzurunda bulunduğumuz Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin ruhu için, civarında medfun bulunan bütün ehli imanın ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Efendim Topkapı Çamlık Mezarlığı'na, Tarık kardeşimiz ise Yayla Mezarlığı'na defnolacak. Araçla gelmek isteyenler yolun alt tarafında, camimizin alt tarafında araçlar mevcuttur efendim. Buyurun sırayla alalım.